Kestanbol kaplıcaların olduğu yerdeyiz.
Geçenlere işte şey abi
Su gayet sıcak. Burada Alexandros Troas askerleri geldiği zaman da bu suyla yaralarını iyileştirmişler.
Al o suyu koy şeye.
Görüyorsun şöyle akıp gidiyor. Kükürdü bol. Burada da eski bir şey varmış. E, hamam yıkılmış. Fakat şu anda şu gördüğümüz noktada bir termal tesis kurulmuş. Şu anda Çanakkale Ayvacık'tayız. Alexandros Troas'un e, antik kentinin en büyük yapılarından olan Herodes Attikus Hamamı. Az önce bir yer görmüştük. Orada sıcak termal su çıkıyor. O termal suyun devamı olarak burada da yine gördüğünüz bölmelerde hamam. Şöyle gösteriyorum. Daha yakından bakmaya çalışalım. Buralar hamam. Şu gördüğümüz noktalar. Evet. Şuraya da şöyle daha da yaklaştıralım. Alexandria antik kenti ve o zaman Roma döneminde bile Roma'dan daha büyük bir yapı burası. Önemli bir merkez. Çanakkale'nin Ezine ilçesinde buralar. Alexandros Troas'un hamamı. Görüyorsunuz. Şu gördüğünüz noktalarda hamamlar. Bu alan komple hamamın olduğu alanlar. Şu an kalıntıları var. Az önce de göstermiştik bölmelerini. Şöyle üstten de bir bakış açısı yapıyoruz. Görüyorsunuz alanı. Çevre zeytin ağaçlarıyla dolu ve hemen şöyle gösterelim. Karşıda da Bozcaada'yı görüyoruz. Orada da gemiler var. Ee, Çanakkale görüyorsunuz gerçekten. Buralar görülmesi gereken yerler dostlar. Gelin Çanakkale Ezine'ye böyle tarihe bir yolculuk yapın. Dönemin Roma İmparatorluğu'ndan daha büyük bir mekan olarak kabul edilen mekanları gelin görün. Zeytin ağaçlarını görün. Bozcaada'yı gece vakti veya gündüz vakti şöyle gün batımına doğru seyredin. Hamam odalarının görüyorsunuz. Bayağı epey büyük bir alan burası. Gelince görüyorsunuz. Buradaki taşlar da az önce gördüğümüz Yahya Çavuş Köyü'nün üzerindeki granit taşlar oradan geliyor. Yani düşünün o zamanlardaki şartlarla atla, eşekle, deveyle ve yani ben şu anda düşünemiyorum şahsen o e, imkanlarla buraya nasıl getirildi? Tabii insan gücü Ortada. Şöyle görüyorsunuz. Bakın daha da yaklaştırayım. Buralar hep hamam odaları. Gerçekten yani akıl almaz şeyler insanoğlu tarih boyunca çok ilginç şeyler yapmış gerçekten. Şehrin giriş kapısı. Bakıyorsunuz. Gerçekten çok enteresan. Buralar hep hamamın olduğu nokta. Kalıntıları hala bugün taptaze duruyor sanki. Şöyle bakıyoruz. Buralar hep olduğu gibi hamamın kalıntıları. Şehrin giriş kapısı burası. O döneme ait olan.